Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Manisa bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve market sektörüyle ilgili bütün merak ettiklerimizi Özgür Bey'den alacağız. Hep beraber izliyoruz.
otuz bir yaşındayım. Sosyal bilgi öğretmenliği mezunuyum. Ancak atanamayınca bu işe başvurduk, bu işe girdik. Bir, bir senedir bu işi yapıyorum.
Burada bulunan ürün yelpazemizde neler vardır?
iki bin çeşitte yakın ürünümüz var. Temel gıda, meşrubat, temizlik ürünleri. Hemen hemen her şey var. Yani bir markette olması gereken her şey var. Biz bakkal olarak geçiyoruz ama bir senede Allah'a şükür işlerimizi büyüttük. Daha çok ama temel satışımız işte ekmek, su, bakkalda satılan şeyler, işte tekel maddeleri vesaire. Bunlar üzerine iş yapıyoruz burada.
Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.